Gençler, meslek çok ama seçmek zor. Eskiden işe göre adam seçilirdi, adama göre iş değil. Herkesin kafasında, hayalinde bir meslek yatar. Her birey amaçlarına ulaşmak için kıyasıya bir mücadeleye girerler. Evet, insanın kafasında bir takım hayallerine, amaçlarına olması gerekiyor. Son derece güzel bir şey. Ama bu amaç için hayaller şart. Üzerinde düşünmek şart. Çırak olarak çalışmak şart. Eğitim ile donatmak şart. Zamanı beklemek şart. Zaman geldiğinde fırsatı değerlendirmek şart. Kendi yeteneklerinizi keşfetmek şart. Bir, kendinizi hazırlayın, nadasa bırakın. O kapı, o fırsat gelecektir. Lütfen yorumlarınızı yazarak paylaşalım.